Kahramanlar Okulu'nun ışıklı koridorlarında her parıltının bir hikayesi vardır. Kırmızının öfkesi, mavinin aklı, yeşilin şifası, sarının hızı, morun sırrı ve turuncunun dehası. Her biri kahramanlık yolunda ilerler. Ancak unutulmuş bir efsane fısıldar bize. Siyah parıltı. Okulun tarihinde adı anılmayan, gücü, korkuyla hatırlanan o karanlık sınıf. Ama siyahın gerçek doğası daha da karmaşıktır. Zira onun gücü sadece yok etmekle kalmaz, diğerlerin güçlerini de besler. Fakat her yükselişin bir bedeli vardır. Güç bir yanıyla büyüleyici, bir yanıyla dehşet vericidir.
Abili baksana oğlum, Fire gitmiş, nereye gitti ki acaba? Bence müdür dün kavga ettik ya, bence aynı sınıfta olmayalım diye sanırım sınıflarımızı ayırmış ve ben bu sınıftayım çünkü bana herhangi bir sınıf değiştirme şeyi gelmedi.
Aa evet olabilir. Dün kafeteryada kapıştınız ya. Evet olabilir. Aa, çok sevindim fakir burada kalmana.
Bir kırmızı kahramanla kavga edip onu yerinden ettirmiş olabilirsin fakir ama ben Fire gibi değilim. Ben kırmızı kahramanlardan Darkwing'im ve senin işini bitireceğim. Kırmızı kahramanlar olarak sana ekstra bir kinlendik. Bundan sonra adımını atarken 2, belki 3, belki 4 defa düşün. Çünkü o adımın altında bir bubi tuzağı olabilir ve senin sonunu getirebilecek bir tuzak olabilir. Ve bunları kim yaptı diye düşünme.
Ha, neden düşünmeyecekmişim?
Çünkü hepsini kırmızı kahramanlar yapacak.
Efendim bu kahramanın durumu kritik.
Nasıl? Nasıl yani?
Yani giderek soluyor. İçindeki renk giderek soluklaşıyor ve en sonunda karanlık bir şey olacak. Her renk soluklaştığı zaman rengini kaybeder. Önce gri sonra ise siyah olur. Bu da o işi yaşıyor. Bence hemen büyük bir hastaneye, kahramanlar hastanesine götürmemiz gerekiyor. Buradaki okuldaki hastanenin imkanları yetersiz. Hayır, siz olabildiğince bunu hayatta tutmaya çalışın, anlaşıldı mı?
Witcher ve Colossus şu an kütüphaneyi tarıyorlar. Bu olay en son 200 yıl önce yaşanmış. Size çözümünü bulacağım. Ama siz bunu hayatta tutun, anlaşıldı mı? Ona gerekirse hayat enerjisi vermeniz gerekiyor.
O zaman yeşil sınıf şifacı kahramanlardan yaşam özü iksirleri yapmasını istememiz gerekiyor. Hem de Olabildiğince çok. Ah, giderek daha da grileşiyor. İçinde çok küçük bir renk kaldı.
Tamam tamam, ben yeşil sınıf kahramanları size yönlendireceğim. Onların içindeki şifacıları da göndereceğim, merak etmeyin. Hayır hayır, şimdi olamaz, şimdi olamaz. Benim müdürlüğüm sırasında bu okulu yönetirken bu olaylar yaşanmayacak. Çözeceğim. Ve Witcher'ın dediği gibi siyah kahraman olayı da değil. Başka bir olay olmalı.
Evet çocuklar, tarih dersi bitmiştir. Yarın sizlere 2 sayfa ödev verdim, onları bekliyorum masama. İyi dersler.
Of ya, ilk günden ödev mi verilir ya? Allah'ım ya Billy.
Efendim fakir.
Dostum şu yarım saatten hatta bütün ders boyunca beni izledi. Hala bana bakıyor ya. Bakışlarını ensemde hissedebiliyorum.
Merak etme, takip et beni. Ondan intikamımızı alacağız. Hatta ona dersini bildireceğiz.
Ha? Nasıl olacak o iş? Ha? Nereye?
Takip et beni dostum, takip et. Gelsene.
Tamam tamam, geliyorum geliyorum. Ha? Oha! Oha!
Burası turuncu sınıf kahramanların çalışma yeri. Baksana bir sürü teknolojik alet var ve burada ise gelmiş geçmiş en gelişmiş bilgisayar konsolu var. Ve 3 adet farklı farklı klavyesi var.
Oha! Niye geldik biz buraya peki?
Kırmızı kahramanlar seni hedef almış durumda. Ve biz de onlara dersini bildirmek zorundayız. Çünkü turuncular böyledir değil mi?
Aynen öyle. Birbirimizin arkasını kollamamız gerekiyor. Ne yapacağız?
Kırmızı sınıf kahramanları etkileyecek bir dönüşüm yapacağız. Onları hayvana dönüştüreceğiz. <laughs> Ama bir günlük.
Aa, bu süper bir şey. Hemen yapalım bilirsen dehasın, sen zekisin. Dünyanın en zeki insanı olabilirsin.
Turuncu sınıf kahraman olmak kolay değil. Zekamızla ön plana çıkıyoruz. Ne yapacağız başka?
O zaman hadi işlere koyulalım. Ne yapacağız? Oha, burada değişik değişik böyle. Ana bunlar ne? Aa, dur. Ben yanlışlıkla bir şey yaptım ama dur şunları yerine tekrardan koyayım. Allah. Dur dur, biraz da normalde arkadaşlar biliyorsunuz ki ben bir turuncu sınıf kahraman değilim. Burada gizlice okulda kalabilmek için turuncu sınıf kahramanım diyorum. Biri de bana yardım ediyor arkadaşlar ve şimdi bugün bana takmış olan ve beni zorbalayan kırmızı sınıf kahramanların hadlerini bildireceğiz arkadaşlar. Burada da değişik değişik. Aa bakın burada ne bunlar? Aa değişik değişik. Oo arkadaşlar garip garip şeyler üretiliyor buradan. Aa evet bakın. Bu ne? Aa araba da üretiliyor. Aa araba da yapabiliriz. Bu ne? Aynısı.
Yo. Aa, değişik değişik şeyler görüyor musunuz arkadaşlar? Burada da aa bak, burada da böyle şeyler var. Çok iyiymiş ya. Ha? Aa, çok ha? Bu ne? Bunu anlamadım. Bu da aynısı.
İyi tamam, hadi başlayalım. Şimdi sana söylediğim şeyleri yapmak zorundasın, tamam mı? Harfiyen yerine getir. Of, kararsız olan atom parçacığından güç almaya çalışacağız. Şurada görmüş olduğun kararsız atom çekirdeğinin gücünü almaya çalışacağız, tamam mı?
Ha, kararsız atom çekirdeği mi? Bu ne işe yarıyor ya?
Bununla birlikte güç alacağız ve silahımızı çalıştırabileceğiz.
Ha.
Ama bu yaşıma kadar turuncu kahramanım bir türlü buradaki çekirdeğin nasıl çalıştığını anlayamadım.
Aa, bir dakika bir dakika, o zaman biz bunu çalıştıramazsak, sen bunu anlamazsan biz o hayvan dönüşümü şeyini yapamayacak mıyız?
Maalesef yapamayacağız fakir.
Hayır ya, hayır, çok istiyorum oğlum, çok istiyorum, onlardan intikam almak istiyorum. Aa, sen yaparsın be dostum.
Teşekkür. Ha? Ha, fakir hissettin mi?
Ha? Ne hissettim ya? Sadece işte seni destekledim dostum, yaparsın diye sırtına öyle bir iki tane yalandan vurdum ya. Allah Allah, sen de.
Hayır. Artık her şeyi daha iyi anlıyorum.
Oha, kafan beynin o kadar hızlı çalışıyor ki oğlum, kafandan siyah siyah dumanlar çıkıyor. Ay, acaba ne yapacaksın?
Ha, şimdi şundan şunu alınca şuradaki evet parçacıkları teker teker nöronlarından, nötronlarından x'lerini aldığımız zaman evet oluyor, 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 oluyor.
Aa, hayranlıkla izliyorum. Ne oldu bu bileğe ya? Demek ki turuncu kahramanlar böyle çalışıyor arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Ay, kafası yanıyor, ısındı herhalde ya. Ay, acaba nasıl bir şey yapacak arkadaşlar?
Fakir şimdi kırmızı düğmeye bas.
Ha? Tamam basıyorum.
Oo, İşte.
Oha, bu ne? Oo, fena bir şey yaptın. Hop. Ay, efsane gözüküyor. Çok iyi. Şimdi ne yapacağım? Aa, yangın çıkartmayalım, dur. Şöyle söndürelim.
Şimdi kırmızı bir kahramana bunu ışınları gönderdiği zaman o bir hayvana dönüşecek.
Allah'ım, zamanı hayırlı olsun. Nerede kırmızı kahraman? Ha, nerede o bakalım? O nerede o benim? 7/24 benim ensemde gözleri. Aha. İşte orada. İşte orada. İşte orada. Şimdi bakalım buradaki hayvan dönüşüm cihazını deneyeceğiz bakalım arkadaşlar. Hazırsanız. Hop!
Ah, ne oluyor be? He, domuz. Nasıl?
<laughs> İşe yaradı. İşe yaradı. Ay, dur ben fark etmeden hemen gideyim. <laughs> <laughs>
Kendimi çok güçlü hissediyorum. <laughs> Ha?
Bile.
Fakir?
İşe yaradı dostum, işe yaradı. Ama sanırım mermisi bitti. Artık çalışmıyor.
Ha? Tamam tamam, ver istersen.
Zaten gerek de kalmadı. Ondan intikamımızı aldık ya. Gerek yok istersen.
Yok ver ver ver.
Tamam. Al bakalım. Ben şimdi derse geçiyorum. Sen?
Geleceğim ben.
Tamam. Allah Allah, çok garip davranıyor ya. Çok değişik. Neyse. Ay, çok iyi oldu.
Efendim, yeşil kahramanlar şifa güçlerini bir enerji küresi haline getir.
Tamam, şimdi buraya yönlendirsinler.
Şimdi bu perdenin arkasındaki hastaya gönderiyorsunuz, tamam mı iyileştirmelerinizi? Neden göremiyoruz biz o hastayı? Çünkü gizlilik sözleşmesi var, o yüzden. Garip.
İşe yarıyor gibi. Rengi az olsa da düzeldi gibi. Evet oldu. Ama daha fazlasına ihtiyacımız var.
Doktor bey yalnız bütün iyileştirme güçlerini kullandılar.
Tekrardan kararmaya başladı. Bir şeyler oluyor. Black Superman'e durumu bildirmem gerek. Evet, herkes yerlerine. Bu pis koku da ne? Ne oluyor be? İğrenç kokuyor.
Öğretmenim sanırım buradaki pis domuz kokusundan geliyor olabilir.
Sus be! Ha? Ne oluyor be? Oğlum, neden domuz kılığındasın? İnsan haline dönüşsene. Özel gücü bu mu? Bilmiyorum efendim. Bir anda buna dönüştü. Ah, bu ucubeliklere zaman ayıracak vaktim yok. Kızım, sen yeşil kahramandın değil mi? Senin acilen revire gitmen gerekiyor.
Peki efendim.
Diğer turuncu kahraman nerede? Fakir arkadaşın nerede?
Ha, bilmiyorum efendim, gelecekti ama. Allah Allah.
Bütün kahramanlardan intikamımızı alacağım. Turuncu kahramanları ezmek neymiş göstereceğim onlara. Ve şimdi buradaki güç çekirdeğinin içine gireceğim ve onun en güçlü haliyle bütün okulu etkileyecek şekilde bir elektroşok dalgası yapacağım. Eskiden bunun nasıl çalıştığını anlamazdım ama şimdi çok daha iyi anlıyorum. Sanki güçlerim birken 10 oldu. Ve şimdi işe koyulalım.
Allah Allah, Billy nerede ya? Derse de gelmedi. Acaba kırmızı sınıf kahramanlar arkadaşlar Billy'yi sıkıştırdı da ona zorbalık mı yapıyor ki acaba? Allah Allah. Allah. Aa, burası neresi ya? Aa, burası sanırım okulun reviri. Aa, orada da hemşire var. Acaba hemşireye sorsam mı ki? Ne yapıyor şu an, sanırım iksiri. Aa! Aa! Aa, bu Fire değil mi? Arkadaşlar ne olmuş buna? Fire! Oğlum rengin solmuş lan, kendine gelsene. Ha?
Allah, bu parıldamaya başladı. Ay kaç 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 kaç. Allah.
Hı? Ne oluyor be? Ha? Ne oluyor? Doktor bey! Doktor bey, hastaya bir şeyler oluyor. Ha? Ne oluyor hemşire? Bilmiyorum efendim. Ha? Bu iyileşmiş. Rengi yerine gelmiş baksana. Gücü açığa çıkmış. Ateş. Ha? Nasıl yaptın bunu? Hiç bilmiyorum efendim, ben iksir arıyordum. Ha? Peki buraya giren çıkan oldu mu? Hiç haberim yok. Ha, hemen bunu Black Superman'e haber etmem gerekiyor.
Arkadaşlar neler oluyor ya? Acaba bu okuldan fark edilmeden gitsem mi ya? Herhangi bir gücümün olmadığını fark etmeden gitmem gerekiyor bence arkadaşlar. Billy de ortalıkta yok. Hem Billy'nin de başını belaya sokmam ya, değil mi? Bence daha iyi olur arkadaşlar. Aynen aynen. Okulun çıkışına doğru gidelim. Hatta şuna hop atla bakalım. Okuldan kaçalım arkadaşlar. Ben artık burada duramam ya. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Okulda kalayım mı? Yoksa okuldan çıkıp kendi eski köyüme mi döneyim arkadaşlar? Yorumlarda yazın bakalım. Okulda kal diyorsanız şu an beğeni tuşuna basın arkadaşlar. Okulda kalma diyorsanız arkadaşlar yorumlara 2 veya 3 yazın arkadaşlar. Hadi bakalım, sizin kararınıza göre hareket edeceğim. Şimdilik arkadaşlar bir günlüğüne şu okulun dışında uzakta bir tane köy var arkadaşlar. Allah, orada bir tane kurt var, beni şöyle saldırmadan. Ha, burada bu pandalar var. Arkadaşlar okulda şu uzakta bir tane köy var. Orada birkaç günlüğüne konaklayacağım. Eğer sizin cevabınız evet burada okumaya devam et derseniz arkadaşlar döneceğim, tamam mı? Şimdilik arkadaşlar oraya doğru gidelim.
Şimdi bu şalteri indirdiğim zaman içindeki bu güç parça çekirdeği patlayacak. Ve bu okuldaki herkes hayvana dönüşecek. Ve ben de buradaki korumalı alanda kendimi hayvana dönüşmesini engelleyecek. Kendimi koruyacağım. O zaman hop, işte bu başlıyor. <laughs> Işığın parıltısı bütün kahramanları etkileyerek onların kahraman hayvanlara dönüşmesini sağlayacak.
Bakın bakın, turp gibiyim, turp gibi. Ah, ateşlerim de yerinde. Gücüm o kadar iyi ki hiç bu kadar iyi hissetmemiştim. Ama bu nasıl olabilir Fire? İşte o kadar güçlüyüm ki hastalığı da yendim, gördünüz mü? Ne olmuştu ki bana? Giderek rengin solmuştu. İçindeki o kırmızı renk soldu ve siyaha dönüyor. Ha? Acaba siyah kahraman ben miyim?
Bu imkansız. Çünkü yani kırmızı renksin. Ateşin gücü, öfkenin gücü.
Aman neyse, iyiyim ya iyiyim. Şu fakirden de intikam... Ha, au, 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 ne? Ne oluyor? Au! Ha, şimdi de köpek oldum. Ne oluyor Allah'ım? Ha, Witcher neler oluyor?
Neler oluyor? Herkes hayvana dönüştü.